Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun kıymetli izleyiciler. Konumuz aile mahremiyetine saygı. Ayetimiz: Ey iman edenler! Yemek için çağrılmaksızın ve yemeğin pişmesini beklemeksizin, yani vakitli vakitsiz peygamberin evlerine girmeyin. Çağrıldığınız zaman girin, yemeği yiyince de hemen dağılın. Sohbet için beklemeyin çünkü bu davranışınız peygamberi rahatsız etmekte. Fakat o sizden de çekinmektedir. Allah ise gerçeği söylemekten çekinmez. Konuyla ilgili hadis-i şerifimiz Sevban'dan nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hiç kimse için izinsiz olarak bir başkasının evinin içine bakması helal değildir. Eğer bakarsa izinsiz girmiş gibi suç işlemiş olur. Kıymetli izleyiciler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem halasının kızı Zeynep binti Cahş'la yaptığı evlilik münasebetiyle verdiği düğün yemeğine ashabını davet etmişti. Davetlilerin çoğu yemekten sonra ayrıldığı halde birkaç kişi orada kalmıştı. Bu uzun misafirlikten rahatsız olan fakat haya ve nezaketinden dolayı da onlara bir şey söyleyemeyen Peygamberimiz oradan ayrılıp diğer eşlerinin yanına uğradı ve selam verip hatırlarını sordu. Onlar da tebriklerini dile getirdiler. Bir süre sonra düğün evine dönen Hazreti Peygamber o kişilerin hala orada olduklarını görünce Hazreti Ayşe'nin odasına yöneldi. Daha sonra misafirlerin gittiği haberi gelince odasına dönmek için yürüdü. Nihayet ayağını kapının eşiğine koyunca bir ayağı içeride, diğer ayağı dışarıda iken müminlere Hazreti Peygamber'in evine misafir olma ve hanımlarından bir şey isteme adabını öğreten şu ayet nazil oldu. Ey iman edenler! Yemek için çağrılmaksızın ve yemeğin pişmesini beklemeksizin, yani vakitli vakitsiz peygamberin evlerine girmeyin. Çağrıldığınız zaman girin. Yemeği yiyince de hemen dağılın. Sohbet için beklemeyin. Çünkü bu davranışınız peygamberi rahatsız etmekte. Fakat o sizlerden de çekinmektedir. Allah ise gerçeği söylemekten çekinmez.
Peygamberin hanımlarından bir şey istediğiniz zaman perde arkasından isteyin. Böyle davranmanız hem sizin kalpleriniz hem de onların kalpleri için daha temizdir. Allah'ın Resulüne rahatsızlık vermeniz ve kendisinden sonra hanımlarını nikahlamanız ebediyen söz konusu olamaz. Çünkü bu Allah katında büyük bir günahtır. Sevgili izleyiciler, İnsanın evi özel ve mahremdir. Bu nedenle evlere izinsiz girilmemeli. Misafir olarak bulunulan evlerde gereğinden fazla kalarak ev sahibi aileye rahatsızlık verilmemelidir. Bir başkasının evinin içine izinsiz olarak bakmak, mahremiyeti ihlal etmek anlamına gelir ve bu davranış oraya izinsiz olarak girmekten farksızdır. Bireyin ve ailenin mahrem yanı özel ve gizli bilgilerini araştırmak dinen yasaklanmıştır. Kasıt bulunmasa dahi aile hayatının mahremiyetini zedeleyecek ve bireyleri huzursuz edecek ihmalkar tutum ve davranışlardan kaçınılmalıdır. İnsanların özel hayatlarına vakıf olmamak için son derece hassas davranılmalı. Bir eve girildiğinde mutlaka izin istenilmeli ve kapı açıldığında evin içini görmeyecek şekilde beklenmelidir. Allah'a emanet olunuz.